Yine yazıyorum bir şiir, döküyorum yine içimdekileri kağıtlara. Ben de acı çektim, ben de ağladım, beni de soktu hayat sınavlara. Direndim, savaştım, yenilmeyi hiç kabullenemedim. Pes etmeyi değil, sonsuza kadar dimdik ayakta durmayı sevdim. Gurur yapmayı değil, bağrıma taş basmayı öğrendim. Kaçıp gitmeleri değil, kalıp savaşmaları iyi bildim. Ağlamaktan değil, hep ağlatmaktan korktum. Sevmekten değil, terk edilmekten bıktım. Söz vermekten değil, boş sözlere kanmaktan yoruldum. Her gülümsemenin ardında bir gözyaşı gizliydi. Mutluluk bana harammış gibi bir gölge olurdu gözyaşlarım bana. Yaralar kabuk bağlar bilirdim. Benim yaralarım hala kanıyor. Onca sınavdan geçirdi hayat beni ama gözyaşlarım hala akıyor. İsyan etmeyi değil, sabredip dayanmayı severim. Bana hayatın verdiği en güzel notu, umut etmeyi tercih ederim. Beni güçlendiren tek şey bu dört harflik kelime. Onu saklarım avuçlarımda, vermem hiç kimselere. Hayatın sınavları bitmez, sürer sonsuza kadar. Avuçlarımdaki umut uçup gitmez. Ta ki gözlerimi hayata kapatana kadar.